Zihin çöplüğü nedir bilir misiniz? Ben artık biliyorum. Ah Nietzsche ah! Sen nasıl bir kalpsin, nasıl bir beyin? Sorguladıkça, çözdüm sandıkça böyle kaliteli içeriklerle hiçbir şey çözmediğimi, ruhumun derya denizini, arzularımın, egolarımın, isteklerimin altında yatan sonsuz neden ve sonuç ilişkisini her anladığımda çömez ruhumun acizliğiyle hayrete düşüyorum. Okurken kitap satırlarını çizme huyum yoktur. Ayraç da kullanmam. yüz kırkıncı sayfadan itibaren çize çize bir hal oldum. Neredeyse her sayfayı katladım. Uykularım kaçtı. Nietzsche ile tanıştığımdan beri huzurum yok artık. on dokuzuncu yüzyılda dostluğun iyileştirici gücü ve saf dürüstlüğüyle çarpılıyoruz. Hikayede canım Freud bile var. Nietzsche gençliğinin baharında. Fakat doğuştan kırk yaşında zihniyle, arkadaşlarının zoru ve tavsiyesiyle ünlü doktor Joseph'e gider. Buna rağmen hastalığını inkar eder ve yardım da kabul etmez. Joseph de ona tuhaf bir anlaşma teklif eder ve konuşma terapileri başlar. Kulağa şimdi normal gelse de o zamanlar denenmemiş ve duyulmamış bir yöntemdir. Bu zorlu süreçte roller değişir. Joseph'in içselliği, Nietzsche'nin nokta atışı soruları sayfaları aşarak sedefli yaldızlı hançerler saplar yüreğimize, belleğimize. Freud da dahil olur bu sürece yeni yetme haliyle. Nietzsche'nin düşünceleri psikanalizle buluşurken acımasızca kendimizle yüzleştiriyor bizi. Böylesine cesur bir ruh, yüz yıl sonrasını görebilen bir öngörü, anı değerlendirmekten yaşayamayan bir beden. Canım kitap, en değerliler listeme eklendi. Şöyle söylüyor, içsel deneyimimin herhangi bir parçasına ayrı kalmak istemiyorum. Eğer içgörülü olmamın bedeli gerilimse öyle olsun. Bu bedeli ödeyecek kadar varlıklıyım ben. Ya ben öyle miyim? Başkasına itaat etmek insanın kendine söz geçirmesinden çok daha kolaydır diyor. Bu sözler hikayenin öyle yerinde gediğine oturuyor ki şaşkınlıkla doğruluğuyla çarpıldım. Hakikat peşinde koşmayı isteyenlerin huzurdan vazgeçmeleri gerektiğini de ekliyor. Sıkıyorsa geçme, huzur mu kaldı? Yine de buna rağmen dans eden bir yıldız doğurmayı vaat ediyor. Kaos içinde hem de. Rahatı yerinde, emniyette olan kişiler kimler? Gerçekleri göremeyenler. İyi yaşamanın anahtarı önce gerekli olanı isteyip sonra da istediğin şeyi sevmek. Haydi baca temizliği yapalım. Amor fati, kaderini sev.